Şu anda Kızılay'dayız. Orada 15 Temmuz destanı. Rama İş Merkezi. Şurası neymiş? Kahramanlar İş Merkezi. Şurada güvercinler sabahleyin nasibini arıyor. Hemen üstümüzden uçuyorlar. Hava çok soğuk. Kızılay Alışveriş Merkezi. Az önce bir simit aldık. Simit güzel fakat küçük. 2,5 lira. Ankara simidi. Şu yol sanıyorum Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Oradan okuyalım şimdi. Şöyle biraz devam edelim. Orada ne yazıyor? Otogar falan yazıyor. Şöyle odun şeklinde saksılar koymuş belediye. Saat 7.30. Saat 7.30 bütün Ankara ayakta. Evet. Saat 7.30 bütün Ankara ayakta. Zaten Ankara'da insanlar böyle bir robot hayatı vardır. Saat 7.30'da insanlar <coughs> gördüğünüz gibi tezgahını açmış. Saat 7.30'da alışveriş yapan insanlar. Kazak türü şeyler, eşofman türü şeyler satmalı insanlar.
Yünler, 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 yünler.
Simitçiler, simit tezgahı dolu.
Bakın 7.30'da alışveriş yapılıyor. Bayağı da insanlar alıyor. Belediye otobüsleri. Çankaya Belediyesi. Ne varmış?
Simit fırını
Aa, sporun da varmış.
Biz satıcıdan aldık simit ama fırını da var.
Simit çabuk, çabuk taze de
Hayır. Buradaki daha yeni çıkmış.
çabuk soğumuş.
Evet.
Çankaya Belediyesi benim daha önce geldiğim yer değil burası. Yani biz şu anda büyük ihtimalle Kızılay'dan Ulus'a doğru gitmiyoruz. Çankaya'ya daldık direkt.
Doğru. Navigasyondan bakalım.
Atakule'ye yakın mı?
Bakalım.
Hava çok soğuk bu arada. Ellerim düşüyor. Gerçekten Sakarya'da biz bunu görmemiştik. Şu otobüs gerçekten güzel. Desenli bir otobüs. Burcu. Burcu domates salçası reklam vermiş. Orası ne? AVM gibi. Başkent Market.
Buraya uzak 4.1 kilometre de.
Evet. Biz şu Başkent Market'e doğru gidelim. İlginç. Saat 7.30'da bütün Ankara ayakta, market açık.
Trafik şimdilik normal. Karşıya geçebiliyoruz.
Belediyenin kendi marketi. Çankaya Belediyesi yazıyor. Büyükşehir Belediyesi.
Ha.
Belediye açmış.
Yeni açılıyor herhalde. Evet, sokaktaki satıcılar erkenden satışa başlamış maşallah. Genelde kazak türü şeyler alıyor insanlar. Halk ekmek falan diyor. Başka fazla bir şey yok burada. Biz şimdi Çankaya'yı bırakalım. Simit orada 2 lira. Biz 2,5 dediler bize. Şuraya da gidilebilir aslında ama biz ana yoldan devam edelim.
O taraftan da gidiliyor olsa. Şöyle sağa dönecek, istersen oradan da dönebiliriz.
Şimdi burada aslında Kocatepe Camii. Bir iki bakanlık Türkiye Büyük Millet Meclisi görüp gitseydik daha iyiydi. Ulus arabayla 4 dakika diyor. Ankara demek koşturma demek. Nasıl bıraktıysam aynı. 24 sene <coughs> hatta 27 sene önce geldiğimde İnsanlar güne erken başlamak zorunda. Simit tezgahları ağzına kadar dolu sabahtan. Meşhur Ankara simidi. Biz şöyle inelim. Kızılay Alışveriş Merkezi, Migros, Teknosa, Daima, Defacto. Bir yürüyen merdiven. Aşağıya niye iniyorlar ne var bilmiyorum ama. Saat sabah 8'e çeyrek var. Ankara uyandı. Ne zaman uyudu, ne zaman uyandı o da belli değil. MediaMarkt. Gerçekten Kızılay Alışveriş Merkezi. Bugün girmek lazım oraya. Daha iyisi yoksa. Oo. Güneş de olsa da ısınsak. Hava buz gibi. Ben bu kadarını beklemiyordum. Yani havalar daha soğumadı diyorduk. Ankara buz kesiyor gerçekten. Sakarya'da gayet iyi. Ilık yok. Evet. Kızılay'dayız şimdi. Eğer doğru gidiyorsak Ulus'a doğru gidiyoruz. Gitmiyorsak haritayı açacağız şimdi.
Doğru gidiyoruz. Ulus Gençlik Parkı'na götürüyor.
Gençlik Parkı yol üstünde. Önce Sıhhiye. Bakalım yol boyunca hangi bakanlıklar önümüze gelecek. O zamanlar hepsini biliyordum aşağı yukarı da. Meclisin yolunu falan. Ama değişmiş tabii. Biraz da değişmiş Ankara.
Türkiye'nin ikinci büyük şehri, başkent Ankara. Hava soğuk, öksürüp duruyoruz. Oo. Az önce Çankaya'da gerçekten sokak satıcıları güzel iş yapıyordu. Çankaya bayağı hareketliydi o yönde. Şimdi üst geçit. Karşıda filo mağazası, ayakkabı görülüyor. Telefon tutuyorum, elim buz tuttu. Simit ustası. Doymadıysan bir simit alsan.
Yok, şu an yemeyeceğim.
Kaldırımlar bayağı geniş. Yürümek için çok iyi kaldırımlar.
Evet. Çok iyi. Kaldırım. Geniş.
Yani düzenli bir kentleşme olmuş buralarda. Dolar kuru şu an 10.90. Ama insanlar normal hayatına bakıyor. Ancak dolar olan takip ediyordur artık. Nereden satayım, ne yapayım onun hesabını. Satıcı bir şeyler satmak zorunda. Elindeki malın fiyatı belli. Gerçekten karasal iklim. Sanıyorum Isparta'dan da soğuk burası. Ziraat Bankası Şubesi'ne geldik şimdi.
Şimdi şurada giyim dünyası. Evet. Ya fena değil orası. Birkaç eski bir bina ama giyim dünyası da kilo falan yerini almış. Kocatepe Camii sanıyorum. Şu sağ tarafta yukarılarda bir yerde olacaktı. Şu anda orada ne oluyor? Portakallar sıkılıyor. Zafer Çarşısı. Evet, kaldırımlar gayet güzel. Ücretsiz Wi-Fi başkent. Herhalde bu alanda Wi-Fi çekiyor. Yani şu anda hakikaten kapalı bir yerde olmak lazım ya da güneşin ısıtması lazım. Evet, güvercinler önümüzde sürekli. Ha, o da orada kaldı. Körüklü otobüsü gördük şimdi. Sanki biraz kalabalık azaldı burada. Çankaya'daki o kalabalık, metrodaki kalabalık. Burada dükkanlar da kapalı. Orada dükkanlar da açıktı. Kalabalık azaldı burada. Kaldırım taşları biraz aşınmış ama geniş geniş taşlar döşemişler. Şimdi biraz daha değişik bir bölgeye geliyoruz.
Cami orada değil mi acaba? Karşıda bir cami var. Bir tane yerler var. Bakın tepede. Metronun karşısında gözüküyor. Orası.
Değil herhalde. Olabilir. Şu anda neredeyiz?
Şurada binalar var. Binalar, yüksek binalar. Bu tarafta herhalde. Sağdan gidersek görebiliriz belki.
Oradan mı gidelim?
Oradan gidebiliriz.
Aslında Sıhhiye tarafı mecbur oradan gideceğiz.
Anlamadım.
Orada gidiliyor mu?
Bu yoldan gösteriyor zaten.
Şuradan gitmek Sıhhiye'de daha mümkün de. Orası zor.
Bakayım.
Evet.
Öyle de gidiyor, böyle de.
Tamam. Kızılay'dan Sıhhiye'ye geçeceğiz büyük ihtimalle.
Sıhhiye'de. Evet, Sıhhiye. Buralar Sıhhiye zaten.
Sıhhiye. Sıhhiye işte soldan geçiliyor. Geçiş var.
Ulus'a gidiyoruz. Sıhhiye orada falan yazıyor.
Biz şimdi
Şurası da SGK'ymış. Sosyal Güvenlik Kurumu mesela. Ankara Defterdarlık diyor. Burada bir var.
şurada geyik heykelleri. Evet, biz karşıya atlayamayız. Abdi İpekçi Parkı'na gelmişiz bu arada. Ankara Valiliğine de geldik. Valilik binası gördüğünüz gibi. Şurada güzel bir havuz var. Hava giderek soğuyor sanki.
Karşıda da heykel var.
Evet, o Hitit heykeline benzettim. Geyik heykeli var da. Anlamadım. Şurası güzel bir yürüme yolu. Çınar ağacı var. Ama yazın tabii bu soğukta. İçimiz titriyor. Evet, şu havuz. Buralar yazın güzel olur gerçekten. Yazın mükemmel olur. Ama şimdi sadece bir görüntü için çok soğuk. Hava çok soğuk. Oturma yerleri de güzelmiş aslında.
Abdi İpekçi Parkı. Yani bu taraftan geldik, parkı görmüş olduk. O tarafta biraz çarşı ağırlıklı olacaktı. Güzel oldu.
Şöyle gidip devam et. Ha. Şöyle gidelim ya o zaman. Çıkmaya çalış.
Sanki böyle giderken bir kaleye çıkacakmış izlenim veriyor bana ama yok tabi, burada kale yok. Ankara Kalesi burada değil. Evet, şurada. Havuz da bayağı geniş gölet olarak. Bu oturma yerleri, banklar yeni yapılmış, pek yıpranmamış. Ankara'da. Çankaya Hizmet Merkezi. Şurada dua eden.
Hafif sağa yönelin.
Evet. Şurada bir fotoğraf çekilmesi lazım. Ben videoyu kapatayım.